Herkese selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz çok güzel geçiyordur. Arena modunda Tristana ile beraberiz. Şu ping gittiği için rahat rahat ADC oynayabiliriz de. 300 eşya hızı. 300 eşya hızıyla Tristana eşya hızı. Bir şeyleri birleştirebilir miyiz? Ben hep unutmuşum ya. Galiba öyle adam akıllı birleştirme zaten istediğimde olmaz. Şunu bir rolledim. Oo harikasın kanka. Bunu rolledim. Harikasın kanka. Daha da rol atmayayım bence. Bariyer ve şifa. Bir dakika kral sakin. Ay Rammus. Allah'ım Rammus. Haydi bakalım. Neyse Kassadin var yanımızda öyle düşün. Enti. Yeni stun'ını atmayacağım mı kanka ya? Lan! Şifa bariyer bastım. Hayalet var sandım. Bana bir şeyler oluyor Kassadin. Ne kadar umurunda bilmiyorum ama. Ne oldu? Çakal. Öyle Rammus'u... Şu çıkıyor. Şu çıkıyor. Gireceğim mi TP'ye? Helal lan. Gel. Gel gel gel. Dümdüz vururum kanka. Hiçbir şey de yapamazsın. Ha, yürüyeyim. Allah razı olsun. W'su varken vurmayalım. Vur. Vur canı vur. Vur canı vur. Patlasın. W'yu da at. Her şeyi attım kanka. Skill'in dönmüş olsun. Bizde. Bizde. Harika. Ne seçiyoruz? Kuzgun toplayalım. Kuzgun toplayalım. Kuzgun kuzgun. Onlar neydi? Güzeldi. Çok güzel abi. Kuzgun. Çok güzel. Hemen iki tane E'yi ver. Atak speed çizmesi alalım. Prizmatiklerde şey duruyorsa ki duruyordu galiba. Çifte silah mıydı? Neydi? Eşek gibi saldırı hızı veriyor ama çok fazla damage'inden alıyor. O güzel. Neyse 10 üzeri toplamaya altın, 25 üzeriye prizmatiyiz. Kuzgunlara koşacağız. Hadi bakalım. Hayaletim yok. Ay Efe ne yap? Kanka sen ne yapıyorsun? Sen beni bir aramayın ya. Allah aşkına durun. Ben giderim. <laughs> Umurumda da olmaz. Bak bak bak. Şerefsiz ya. Tamam. Güzel güzel güzel, sıkıntı yok. Geliyorum. Şifam var. Çocuğa basabileceğim. Öldü. Güm. Tamam, bizimki kuzgunda.
Bay bay. 6 kuzgun. Şurada çok kuzgun çıktı da hiçbir şey yapamadım. Bariyeri sana da basıyor muyum? Basıyorum, güzel. Alev püsküren güzel aslında. Rol atalım mı? Atmayalım çünkü prizmatik alırız. Ya kara çelik ya alev püsküren de. Alev püsküren ya. Enerji saldırılar vurur eder bilmem ne. Bunu alıp tank lüzumsuz. Ver. Sinç. Sinç nesin? Sıcağını hisset. Rastgele prizmatiğe tıklamış. Yağlı ekmek Aatrox. Tamam. Sınırsız Q atan bir Aatrox var karşıda. Nasıl oluyor kanka o iş? Bize de anlatsana. Bize de anla. Aa, bir canla çıktı ya oradan. Kuzgun da onlarda. Sıçra falan mı atsak? Selamünaleyküm kanka. Kuzgun. Kuzgun arıyorum, gördüm. Allah kaldırsın kanka, ne yapıyorsa yapsın hatta. Kuzgun. Hop 13. Başka var mı sağda solda? Gözden kaçan eden? Yok değil mi? Tamam. Hadi gidelim diğer fightlara derken şuna bir bakalım. Vurmuş, güzel. Daha oyunun başında hayvan gibi bir Mundo var olmuş bile. Mükemmel. En kötü bir mahvolmuş çekeriz. E'yi fullledik. Q'dan devam ederiz. Mani de geldi kral. Şimdi Yuntayır alalım mı lan? Ben buna tıklıyorum ya. İçimde kalacak. Arenada şu eşyayı bir denemek istiyorum. Çünkü Yuntayır de bize atak speed verecek ya. Tris'e yakışır. Bir anda şu 6 saniyelik bak %30 da buradan sağlayacak. Kendisi de veriyor. AD de veriyor. Atak speed veriyor. Artı %25 de kritik verecek. Bunu kasarız şimdi Yorick'te falan. Sakin oluyoruz.
Senin mezarını kazmak hiç zor olmayacak ufaklık.
Kuzgun kanka. Tamam. Gacısını da keselim. Kanka senin hanıma haberin olsun. Hatun biz olduk. Kanka. Şu. O değil bu.
Küçük olan. Uf, yapma be. Enti. Yuntail kaç oldu? Tamam %25 oldu. Fullledik Yuntail'i tek maçta. 25 kuzgun. BTB. Yolla. Hop. Aha seri atış. Aha seri atış. Seri atış çok iyi. Mistik yumruk da güzel. Ama benim derdim burada seri atış. Bu çok güzel bir şey. Pıtır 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 pıtır. Bir koyuyorsun. Baksana abi. Ve sen isabet etkilerini aynen uyguluyorsun. Her atış kritik vuruş gerçekleştirebilir. İsabet etkilerinin %20. Tam problem değil. Aa biz... Kanka ne oldu da bir anda izlemeye düştük neyse. Rammus trollüyor. Rammus trollüyor demişler. Ne oluyor lan? <laughs> Bütün tuşlara basıyor. Başka Rammus yok değil mi? Aynı Rammus'tan bahsediyoruz. Replerseniz sevinirim. Lissandra'nın yanında diyor. Ne alaka? Aa bunlar FF attı. Okey. Biz o yüzden match atmıyoruz. Bu bunda mesela bizi üzecek bir şey alırız. Mahvolmuş alırız. Ama şunu değiştirebilirim. Köstekleyici falan gelirse var ya. Kanka bu ne abi? 1000 tane şako var sağda solda derken. O ne? Peki. Hop al. Bariyer şifa basayım. Aa, bizden kuzgun gitti ama. Bunlarla oynamadık diye. Ulan bahtımıza tüküreyim eme. Ver Infinity. Tamam Mundo var, Shaco var. Oğlum bombayı da direkt patlatıyor bu. Şu direkt E'yi de patlatıyor. Uf. Üzeceğim. Üzeceğim. Biraz üzeceğim. Rulet almış. Tamam yakması var. Bu Shaco güzel. Bu Shaco bayağı güzel. Hadi bakalım. Heh, o kuzgun lazım ya. Geçen el işte fight'a çıkamayış bizi. Bak hop. Bana bir şeyler kabarıyor şu an. O değil. Kanka git lan başımdan. Harika. Kuzgun. Güzel. Başka? Hayır ya. Şuradan da biraz vurayım kanka. Kuzgun görüyorum. Toplayabildiğim kadarıyla toplayacağım. Shaco yanıyor galiba. <laughs> Var mı? Var mı gözden kaçan? Yok. İyi, not bad yine 13 topladık. Bizim çocuğun kaç? 13, 13, 13. Hemen bir şuraya gelelim.
Rammus değil o, Sin çaldı burayı ya. Atacak bir de şimdi onu. Aha. Rammus aldı. O kanka ne güzel vuruyorsun. Ha. Şu. Şu güzel. Buranın olay neymiş? Çok yakın bir fight dönmüş. Tamam, seçim şurada. Kritik vuruş hasarı mı alalım? Para mı alalım? Ne dediniz? Kritik vuruş hasarı alalım. %25 oradan. %40 buradan. Şöyle bakalım. Kritik vuruş hasarını burada göremiyor muyuz? Ben yanlış hatırlıyorum galiba. Dur. Rakibe bakmadık. Katliam vakti. Ay hem of bir de tank. Büyük problem kanka. Elemanın da oha bir düz vuruştan yediği cana bak. Kuzgunlara bak. 3 tane. Batayı sildim hop. Lan. Ultisini yedim diye değil mi? Evet. Kanka kuzgun. Aha. Ulan ben niye bir saat sonra kalkıyorum? Bak ben nereye gideceğim şimdi. Lan. <laughs> Aldık. Oh. Çok iyi. Başka kuzgun var mı? Güzel, 22 olduk. Riven hiçbir şey değiştirmiyordu. Sion daha hızlı kapatıyordu. Talon neydi? Fazladan hasar versin ya birileri. Hadi gel. Not bad, not bad. Oynanır. Olur. Devasa Sion he? Reisim benim. Bu ne lan? Saniye başına 5 saldırıya etkiler kazanırsın. Şu 5 saldırı oluyor benim seri atışla saniye başına. Yalan mı yanlış mı? Saniye başına 5 saldırıya ulaştığında isabet halinde büyü hasar alırsın. Toplam saldırı hızı ilave saldırı hızının bir çarpan olarak hesaplanır. Tamam. Let's go, deneyelim. Burada stackleniyordur herhalde de. Ay buramız sıkıntı kanka. Döne döne bir şey gelecek. Döne döne bir şey gelmedi. Döne döne ben kendimi kestim. Defol. Gözünü seveyim şunu al. Sen ne yapıyorsun burada? Hayır. Aha iki tane kuzgun aldım. Tamam. Yo, birini aldım. Bunu da al. Bu arada eklenti altına gitti. Aa, bu ne yapıyor? Kanka neden saldın? Dur dur dur. Yukarıda var ya 150 tane kuzgun vardı bu arada. Neyse güzel para var. Denenir denenir. Orak olur orak olur. Bir tane A. Aha. Ama bu ya. 3.3 saldırı hızı. Q'yu bastığında 4.39 saldırı hızı. Ben bayağı şu an machine gun gibi bir şey oldum. Ben tam da iyi deneyecektim. Şimdi V kafamıza ulti basacak. Zincirlemesi var. Aa, final boss. Ben bunu döverim. Şunu alabiliyor muyum ben bir şeyler? Bir tane veren bir hasar 0.
Aynen kankam sensin, özelsin. Hop. Eyvah. Allah'ım yardım et Allah'ım. Kuzgun var mı? Bari kuzgun falan alayım. Ya da çocuğa vuralım. Gel gel. Kuzgun 25. Güzel. Nasıl tarıyoruz belli değil. Şekli şemali de. Şu olsun bence. Bu turdan sonra olur. Saniye başına 5 saldırı. Az önce adam var ya, elek ettim adamı orada. Güncellendi mi? Aman. Sıvışma, cam boyut, büyü nüfuzu. Sıvışma. Tamam, ben seçildim. Kuzgunumuz yüzde. Yenilememiz 3. Alev almışız. Ortalığı ateşe veriyormuşuz. Stilimizi konuşturmuşuz. Bu nasıl kullanılıyor kanka? Saniye başına 5 saldırıya ulaştın. İsabet halinde. Nerede bizim dummy mami yok mu kanka? Ben bir şeylere vurabilir miyim? Bunlar bizi dövmüştü değil mi? Ben bu arada şunu satıp bir tane daha prizmatik alabilirim ya. Köstekleyici bir şey istiyorum yani, istemiyorum değil. Bu şimdi her yeri boxlayacak değil mi? O değil şu da. Bunu patlat kanka. Ne oluyor? Selamünaleyküm kanka. Biraz hızlı vuruyorum. Kusuruma bakma. Ne yapıyorsun be şaka? <laughs> Nasıl tarıyor? Var mı bir gelişme? Yok. Aman. Saldırı hızı veriyor, öyle düşün. Artık öyle bakacağız olaya. Toprağın uyanışı. Neydi lan bu çanı da? Ambessa. Güzel gelmiş ama. Rammus illet bir şey. İzlemedeyiz yine. Ama kuzgunumuz 25 ve <laughs> çifte silah. Tık. Tık. 8.85 saldırı hızı. 8.85 kanka. Damage'imiz gitti ama. Ya bir şey diyeceğim. Bak bunu da aldım. Artık şu saniye başına 5 saldırı olayına çıkmazsa söveceğim. Kalanlar gayet güzel bu arada. Ben AFK bırakır vururum. Shaco'nun çıkardığı şeyler olayı güzel de şu ulti olayı kötü ya. Ha? O adam damage yemedi kanka. <laughs> Tam benim atacağım böyle benim performansımda bir sıçra. Burada ölenen kimse yok değil mi? Aynen.
Nefesini dön.
Kral map'i yardı. Helal lan. Allah.
Onlara katılmaz mısın?
<clears throat> Fight bitmiyor. Kata geldi. Bir şey çıkmayacak ya. Shaco da zaten sistemi düzeni kurdu. Ha, orada da patladı. Oğlum. Bir şey çıkmayacak derken olaya bak. Nereye kaçıyorsun? Doğru. Sat. Ama kanka 3 gold'la alamıyorum. Kritiğimizi fulllemedik bu arada, farkında mıyız? Ben bir tane Dominik alayım ya. Tanklar var. Q'yu basıyoruz 8.13. Neden? Çünkü oradan atak speed fark etmez. Kaybedelim. Toplarız. Ayakkabıyı satacağım zaten. Ayakkabıyı satıp mahvolmuş alabilirim. Ya da saldırı hızı yüksek %60 Phantom Dancer alabilirim. Zaten atak speed aldığımda fazla fazla alıyorum. Eklentimden kaynaklı. Hadi bakalım. Ne biçim vuruyorum belli değil. Eyvah. Kanka şu klonunu ha. Pardon. Dronları da hallediyorum. <laughs> Oğlum fena vuruyorum da. Aha.
Keskin Gaga takımı turu kazandı. Gözcü takımına veda ediyoruz.
<laughs> Pütür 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 pütür. Ver bakayım. 6.51 ver ver. Saldırı gücü ver. Saldırı hızı diyelim ya. Konsept olsun artık her şey. 9.8 saldırı hızı. Sen de artık açıl kanka. Heh, açılmış. Sağ ol. Teşekkür ederim. 9 atak speed yaptım. Ne saçma bir eklentiymişin. Hadi bakalım. İyi lan bak şu Yunta'yı da almak mantıklı oldu. Adamlara vurunca da artacak çünkü. Atak speed'i tam takip edemiyorum. Çünkü bir tane tıklıyorum 100 tane mermi atıyor. Tamam bes at bakayım ultini kanka bana. Kanka 9.73. Belki onu görmüştür bilmiyorum. <laughs> Ver. Ver zırh delme ver. Zırh delme. Bu kadar. Bunu da aldık. Bu atak speed vermiyor değil mi? Yetenek hızı veriyor. Ver bunu da kanka. Şuna bakar mısın? Böyle bir şey yok. Güzel. Harbiden güzel. <laughs> Oğlum Ambessa hayatının şokunu yedi ya. Patladım orada ya. Ya şuradan kaybetsek de sorun değil. Ben bu kadar eğleneceğimi düşünmüyordum derken. Buradan kaybetsek sorunmuş kanka. Oha.
Tamam. Beni kaldırır mısın? Kaldırırsın. Niye kaldıramazsın? Gel. Tık tı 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 tı. Tı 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 tı. <laughs> Güzel. Bir gidip damage'imize bakalım. Merak ettim. Çok hızlı vuruyorduk, az vuruyorduk ama hızlı vuruyorduk. Bir bakalım. Atılan damage de bu. Maksimum 66'ymış. 6K gerisindeyiz. Olsun. Neticesinde Kassadin şimdi. Kassadin'e de yetişmeyelim. Güzel, eğlenceli bir Tristana'ydı. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.